Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Hatırlarsanız geçen derste ne yaptık? İşte böyle bir örnek yaptık. Şimdi ben burada şunu söylemek istiyorum. Burayı şöyle silelim. Bakın bunu şöyle bir kopyalayalım. Kopyala ve yapıştır diyelim. Bakın şu. Bakın şuradaki geometri değerini silelim. Buraya ne yazalım? Buraya coğrafya yazalım. Normalde bakın burada ne diyor? Şu an normalde 5 olması lazım. Değil mi? Bakın 1, 2, 3, 4 ve sonunda 5 olması lazım. Ama ben burayı şöyle 6 yapayım. Ve bunu ne yapalım? Bunu şöyle bir okuyalım. Okumayı nasıl yapalım? Okumayı da şöyle okuma isminde bir değişkende görelim. String. Okuma değişkenine şöyle bir aktarma yapacağım. Bakın şöyle ders. Bakın parantez aç kapat. Buraya 6 diyeceğim. Ve bunu ne yapalım? Şöyle bir mesaj box'ta bir ekranda görelim. Ne diyelim? Şöyle ders 6 eşittir birleştir. Bakın şöyle okuma değişkenini buraya çekiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, bu yazdığımız kod hatalıdır. Çalıştığı zaman hata verecektir. Çalıştırıp görelim. Bakın hata verdi. Peki buradaki hatanın sebebi nedir? Buradaki hatanın sebebi şudur. Siz kalkıp şuraya bakın. Şurada böyle bir sıra gidiyor ya. Siz bu sırayı takip etmek zorundasınız. Kalkıp şuraya ders 20 diyemezsiniz veya ders 10 diyemezsiniz. Burada sıra neyse 4 değil mi? 4'ten sonra ne gelecek? 5 gelecek. Kalkıp buraya 5 yazacaksınız. Sırayı takip etmek zorundasınız. Şuraya da 5 yazalım. Ve şuraya da 5 yazalım. Bakın işte şimdi çalıştırırsak ekranda coğrafya değerini gösterir. Bakın ne dedi? Coğrafya. Bir de ben burada şunu da önemli söylemek istiyorum. Nedir? Şurada bakın önemli olan anahtarların farklı olması. Bakın şu. Bu anahtarlar var ya, bunlar farklı olacak. Değerler aynı olabilir. Problem değil. Mesela şurada nedir? Kimya değeri yok mu? Şuradaki bunlar değerdir. Şurayı da mesela kimya yapabilirim. Bir şey olmaz. Bakın şöyle kimya. Bakın şurada dördüncü değeri ekranda gösterirsem. Bakın şöyle diyelim. Ders 4 diyelim. Ekrana yine dördüncü değer olarak kimyayı verir. O problem değil. Bakın çalıştırıp görelim. Bakın ne yaptı? Kimyayı verdi. Yani burada şu. Bakın not olarak burada ben aslında bunu söyledim. Anahtarlar mutlaka farklı olacak. Ha, bir not daha ekleyelim. Not. Bunu biraz önce gördük. Değerler aynı olabilir. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.